Callisto. To, to, pro, to, ko, lo, lo, the. Callisto Protocol. Herkese selamlar. Ben Gürkan Özgören. Bu da Callisto Protocol. Utility'ye gidiyoruz. İyi seyirler. Şurayı açalım. Epey bir yaralıyız. Üstümüz başımızda kan. Ama halledebiliriz diye düşünüyorum. Etraftan bir healing bulsak kan tadından yenmez. Aynen güzel. Tek yemeyiz şimdi. En azından. Ananı avradını. Gel lan buraya. Lan! Ne ara bu mutasyon geçirdi? Ben bunu öldürmedim mi? Ne ara mutasyon geçirdi? Oy. Oho, canımız biraz daha dolu geldik. Burası gitmeyeceğimiz yer ya zaten. Burası asıl yer olmaz. Bak aynen. Genelde böyle küçük şalter keserekten girdiğimiz yerler yan gitmemiz gereken yerler oluyor. Zaten nerede fazla yaratık varsa bilin ki bizim orada oraya gitmememiz gerekiyor. Onu anlamamız lazım. Gelir mi buraya? Geliyor. Tamam. Gelsin abi. Soldan mı gelecek? Tamam ama bu oğlum bu niye yerde döndü öyle? Mermi değiş, mermi değiş. Gel buraya, gel buraya. Hoş geldin kardeşim.
Çok güzel. Bunları bir de oturup böyle dinleyecek miyiz? Aldığımızda niye otomatik olarak çalmıyor ki? Yani burada yapacağımız başka bir şey yok. Burada bunları tokatladık. Onları öyle teker teker dinlerim Allah aşkına. Oyunun temposunu tamamen bozuyor. Ben dinlemek istemem şahsen öyle. Aldığımda çalacak abi o bana. Ben de o sırada artık altyazımı okuyacağım. Dinleyeceğim mi? O şekilde gidecek. Konuşan şu makine. Ya sorma, o makine beni de çok sinir ediyor. Yaratıkları yerimizi belli edecek anasını satayım. Ne olmuş burada? Kardeş. Başını ağrıyor bak. Kasket takmadın diye olmuş bunlar. Aa, örümcek adam. Tamam. Gördüğümde bir dahakine vuracağım iki tane. Aha. Düşmüş yol için. Bakın. Fenaymış burası. Burada var mı alacağımız bir şey? Yok. Oo. Oy, görüyorsunuz mu? Şurada biraz yaratık parçaladım ha, ne dersiniz? Hua! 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 Enerjimiz yetmedi abi.
Bataryamız var mı? Allah, bu ne? Hayır! Şu çantayı açtığımızda keşke bir oyun bir dursa ya. Bataryamız yokmuş. Allah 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 Allah. Hehe. Oy. Çok keyif aldım onlar böyle paramparça olunca. Benim de atlayasım geldi içine. Oyunun yakın dövüşü gerçekten çok iyi tatmin ediyor. Envanter olayı evet Dead Space'lerde de vardı.
Oi, Jacob!
Eski nesil korku aksiyon oyunlarının zaten şeyi temelinde bulunuyor bu tarz envanter olayı. Resident Evil'da da var ama birebir aynısı değil, benzeri. Elias'tan bir bokluk çıkacak gibi hissediyorum ya ileride.
Jacob, oi, over here!
Ne işin var lan senin orada?
It's not as bad as it looks. Come up.
You want me to climb that?
O kadar <laughs> göründüğü kadar kötü değil mi?
Depends. Do you want to get
Yeah, that's a good point.
Come on, it's dead easy.
Nasıl tırmanacağım buraya?
Just don't look down, yeah?
E'ye tıklayınca gerçekten mi? Bekleme hadi hadi.
Gotta say, you look like shit.
Yeah, I look like shit.
Bunu söylemeliyim. Bok gibi görünüyorsun.
I smell like it too because somebody forgot to mention that I'd be swimming in it.
Bok gibi mi görünüyorum ha? Aynı şekilde de o kadar öyle kokuyorum.
Told you it wouldn't be easy. But what matters is you made it, yeah?
Sana söylemiştim kolay olmayacaktı.
Yeah, well, we both did.
Not quite yet.
Zırh mı giymiş o?
Come on, give us your hand.
Ananı avradını. Oğlum Elias zırh giymişsin. Tut elimi. Ananı avradını bacağım. Bırak bacağımı. Ha?
Quick, get to the train station!
Koş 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 koş. Ben de istiyorum zırh.
Holy shit, bro. I think those things are changing. They're evolving.
Yeah, I think we need to get the hell out of
Evet, evrim geçiriyorlar.
here. What's with the suit?
Buradan çıkmamız lazım. O kıyafetten öyle.
The station got damaged during the evacuation. We got to go outside to access the tram. Yeah.
Dışarıda kalmak için bunlardan giymemiz lazım ha.
We still got to beat that storm.
Ben de istiyorum.
You ready?
Benim zırhım nerede?
You know, I ever asked you, what are you in for?
Oy. Sana hiç sormadım. Neyin peşindesin?
You worried you're helping a murderer escape?
Ne? Bir katilin kaçmasına yardım etmekten endişeli misin diyor.
Well, yeah.
So what? Look, it's a long time ago, yeah? I was defending myself.
Uzun zaman önceydi.
Wrong place, wrong time.
Kendimi savunuyordum. Yanlış yer, yanlış zaman.
Made a lot of bad decisions back then.
Yeah, look, shitty hand.
Geçmişte yanlış kararlar verdim.
No. No, no. I was used to blame everyone else. But then I realized this was on me.
Eskiden her zaman herkesi suçlardım.
Run from what you've done.
Fakat asıl suçlanması gereken bendim. Yaptığımdan dolayı başkasını suçlayamam. Aha. Ananı avradını. Bu ölmemiş. Her zaman bir bedel vardır ödenmesi gereken. Orospu çocuğu. Enfekte olmuş ama ha. Tam insan değil. Lost. Lan. Maskenin camı kırılmış galiba. Heh. Kapatabildik. Wow. Zırh da zırh ha. Kendime bunun editini yapayım. Kalitelisinden. Bunun içine de photoshoplanacağım.
Elias! Elias!
Elias kayıp. Atmosfer çok iyi yalnız.
Goddamn Ferris. How the fuck is he still alive?
O nasıl hayattı gerçekten de.
Bravlet, takibin için teşekkürler. Hoş geldin.
Elias!
Dead Space'e benziyor, evet. Dead Space'in yapımcılarının yaptığı bir oyun zaten.
Find you.
Aa bak, suite'i giyince health falan şey oldu, yükseldi. Daha dayanıklıyız artık. Wow. Bu iyi bir olay. PC'de çok sorun var diyorlar. Bende de oluyor mu? Bende de oluyor ama bende daha az oluyor, öyle diyeyim. Bende daha oynanılabilir. O da sistemin iyi olmasından dolayı. Of, şuraya bakar mısın? Üstteki kısa çizgiler mi? Boynumuzdakileri mi diyorsun? Onlar bizim can barımız. Dead Space'tekinin aynısı. Onun üstündeki mavi çizgiler de bizim enerji barı.
This goddamn storm.
Telekinezi kullanmamızı sağlayan. Bak. Her adım attığımızda zırhın çıkarttığı sese bakın. Bu oyunun ses tasarımları gerçekten güzel. 3080 5600X ile uyumlu mu? Evet. Benim bilgisayarım o şekilde ve gayet uyumlu. Sesler çok güzel. Aha. Bu ne? Kar yaratığı mı? Yeti mi bu? Mutasyon geçirme. Bak. Karın hareketlerine bak. Kan damladı bak yerde. Üstümüzde kan oldu. Değiştirmeni çok tavsiye etmem. Yani zorunda kalmadığın sürece bence sistemi upgrade yapmak pek gerekli değil.
Elias! If you can hear me, activate your emergency beacon!
Beni duyuyorsan acil durumuna bas diyor.
Just hold on, buddy, I'm coming!
650 watt'a 3080 fazla gelebilir. Veya tamı tamına yeter. Arttırmak gerekebilir.
Benimki 800 watt olması lazım. Kendimizi görelim be. İkonik bir zırh yapmışlar yine ya. Dead Space'teki gibi böyle bir mükemmel bir görüntüsü yok ama yani güzel. Surat görünmese daha iyi olabilirmiş. Ama bu sefer de tam Dead Space derlerdi.
The beacon! Elias!
Ama yine de daha iyi yapılabilirmiş. Keşke buraları sadece böyle düz yürüyecek yerler değil de biraz daha aksiyon içerikli yapsalarmış. Veya korku. Etraftan sesler falan duysaydık hani. Sadece fırtına değil de. Oyunu popüler yapan grafikleri değil. Tamam, grafikleri de çok güzel de.
Elias! Elias!
Aha, Elias ölmüş mü? Oo.
Gotta get you to
Şeyi kırılmış.
Yes, you can!
Camı kırılmış abi. Kaskın camı kırılmış. Ne olacak şimdi?
It's not that far, come on!
Ha.
We gotta keep going. We gotta keep going! Come on!
No, bro. I'm done. Thank you. It's because of you.
Senin sayende dışarı çıkabildim.
I'll see you on the other side, buddy.
Diğer tarafta görüşürüz dostum. Bize yardım eden bir adam vardı. O da gitti anasını satayım. Bu ne? Şimdi sadece The Boys kadınla biz kaldık. The Boys kadın geldi.
Told him not to trust you.
How did you find us?
Emergency beacon. You're lucky I'm the one who picked it up.
Sana güvenmemesini söylemiş.
You're too late.
Not for what I need. He knew Black Iron like the back of his hand.
Hey, what are you doing?
Ne yapıyor lan?
Hey!
Now I do too.
Neyini aldı o?
Hey, wait!
İmplantını aldı galiba.
Wait!
Where do you think you're going?
Nereye gittin sanıyorsun?
Pilot, you need me!
Ben pilotum. Bana ihtiyacım var.
Hangar's that way. Better start.
Hangar o tarafta. Yürümeye başlasana ya dersin. Allah Allah. Bu kadının bizde bir olayı var ama anlamadım. Elias bize kazık atacak sanıyordum.
I'm so sorry.
Ama adamı kurtaramadık. Üzgünüm Elias.
Gotta get to that hangar.
Hangara gitmemiz lazım.
I should get out of this storm.
Buralarda bir şeyler var mı? Kontrol edelim girmeden. Gireceğimiz yer şurası diye düşünüyorum. Etraftan yine çığlık sesleri. Enerji dönüştürücü. Yalnız bayağı ilerledik. Hala iki tane silahımız var.
Some kind of outpost. Been here a long time.
Aha. Reforge. Yapabileceğimiz bir upgrade var mı ki? Aa, adam donmuş. Yok oldu lan. Oğlum tuzla buz olur sanmıştım. Yok oldu direkt. Dur lan git.
Please make a selection.
Yani bunları satsak da çok bir upgrade yapamayacağımız için. Geri. Heh, bak bu tuzla buz oldu. Ama parçaların yere yığılmasını beklerdim. Direkt yok oluyorlar.
Enjektörümüzü alalım. Bunları gördükçe parçalasım geliyor. Kalabalık yapmasınlar. Al bak. Parçalamak gerekiyormuş. Geber. İyi vuruyoruz artık ha. Fark ettiniz mi? Hızlı indiriyoruz. İyi ki hasarı yükseltmişiz.
Getting closer.
Hangara gitmeye devam et. Anan. Yat. Amına kodumun mutasyonu. Demek ki oradaki karlı ilerlemeli sekansı şeyden dolayı yapmışlar. Dramatize etmek için yapmışlar. Elias'ın öleceği için. O durumu dramatize etmek istemişler. Aksiyonsuz ilerlemişiz. Köprü yıkılacak gibi hissediyorum ben ama. Lan düşmeyelim.
Allah.
Bridge is barely holding up.
Zar zor ayakta duruyor.
Okay. Nice and easy.
Yavaş, yavaş. Allah. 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 Aa. Düşme, düşme, düşme. Hayır, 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 hayır. Sonsuzluk çukuru yemin ediyorum. Kurtulduk mu? Köprü bitti mi? Bitmiş. Tamam. Şükür. Buradan çıkamıyoruzdur herhalde. Çıkamıyoruz aynen. Amına koyayım. Bu ne lan? Aa, kar örümceği. O neydi lan? Ekran bir anda mor parladı. Bunun içi delik. Niye oğlum böyle? İyi bari fuse istemedi.